Genç Kral'dan herkese merhabalar. Evet, bugün yeni serimiz olan mod tanıtımlarının birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü modumuzun adı e, Too Many Items. Arkadaşlar, Türkçe yamasını e, Türkçe yamasını YouTube'da indirdim. Minecraft sıfır nokta on bir nokta bir Türkçe yama yazarsanız zaten indiriliyor. O bizim de ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Block Launcher tut, Allah belanı vermesin ya. Daha yeni kalktım ya. on iki. İnşallah açılır. Hadi, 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 hadi. Buraya girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, modu indirdiğinizde yanında M harfi çıkıyor. Çıkar. Buradan survival yapalım mesela. Survival oldu. Buradan buraya gidemiyoruz mesela arkadaşlar. Buradan şunu alalım. Bir tane al. Yok. Yok, bir tane ettim lan. Bu da tabelaymış lan. Hı hı, biliydim böyle alacağını. Bak. Oğlum bu niye böyle hızlı koşma gibi bir şey geliyor? Evet arkadaşlar, Too Many Items modu böyle. Gördünüz. Ya bir dur kardeşim ya. Buradan Survivor istediğinizi alabilirsiniz. Ee, burada böyle, burada böyle, böyle, böyle. İşte. Bu ne? Burada bir tane gece yapma şeyi vardı. İşte buradan gece yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur, şuradan mıydı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani mod tanıtımlarından sonra. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de son olarak ee, Ada Hayatı'nın birinci bölüm çekmiştim. Ee, on beş dakikadan fazla yüklenemiyor dedi. O yüzden bir daha çek çekeceğim. Yani bugün olmayabilir. Bir daha çekerim.
Bu çiçeklerini biraz çekeceğim. Yani öyle. Ve on beş dakikadan fazla yüklenemedi de. O yüzden e, yüklenemedi yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.